Öyle değil mi? Ama bağımlılık hastalığı devreye girdiği için, duyguları kontrol altına alıp yönetemediğimiz için yapmış olduğum fiili düzeltmek yerine
Buradaki rehberlik sürecinden sonra dışarı hayata, sosyalleşmeye, iş hayatımıza, aile hayatımızın döneceğiz.
Neye dayandı? Hangi duygudan dayandı kaçtık? Bizi uyuşturucuya götüren duyguların nelerdi? Kime öfkelendik, kime kızdık, kime neden içtik?
Derneğe geldikten sonra ki hayatıma bakıyorum, bir de aktif zamanındaki hayatıma bakıyorum. Cidden çok büyük değişimler oldu. Hem ailemde hem bende. Bu da benim için çok güzel bir şey oldu yani. İki çocuk babasıyım. 7 senelik bir madde geçmişim var. 8 aydan beri daha iyiyim Allah'a şükür. Şöyle ben madde hayır diyemediğim için düştüm. İlk önce hayır demeyi öğrensinler. Ailenin sözünden çıkmasınlar. Çünkü madde çok kötü bir şey. Ben en sevdiklerimi kaybettim bu maddeden dolayı. Buraya geldikten sonra maddesiz de bir hayat olduğunu öğrendim burada. Şimdi kendimi daha iyi ifade edebiliyorum. Çocuklarıma, aileme hayırlı bir evlat, hayırlı bir baba olacağımı biliyorum yani.
Ben psikolog Mahmut Yakan, Şanlıurfalıyım. Liman Ayık Yaşam Derneği'nde 1,5 yıldır çalışıyorum. Liman Ayık Yaşam Derneği bağımlılıkla mücadele eden bir dernek. Şanlıurfa'mızda da 1,5 yıldır faaliyet gösteriyor. Tamamen ilaçsız ve ücretsiz bir rehberlik programı sunuyor. Biz genellikle Şanlıurfa'da danışanları direkt Şanlıurfa şubesine almıyoruz. Onları belli bir değerlendirme sürecini aldıktan sonra diğer şubelerimize dahil ediyoruz. Oradaki süreçlerini oradan takip ediliyor. Ve şu ana kadar açıldığından bu yana kadar 106 kişi başvurdu. Tabii bunların bazıları programı kabul etti, bazıları kabul etmedi. Diğerlerini zaten diğer şubelerimize yönlendirdik. Genel olarak da Şanlıurfa şubemizde şu ana kadar 74 danışanımız mezun oldu. Şu anda güzel bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar. Şanlıurfa'daki Liman Ayık Yaşam Derneği şubemiz Büyükşehir Belediyesi ile ortak proje ve Kasım Başkanımızın en önemli dediği projelerinden bir tanesi. Gerçekten manevi ve maddi desteklerini kesmeyen bir başkanımız var. Allah kendisinden razı olsun. Başkanımız zaten açılışta da bunu dile getirmişti. Bir insanı kurtarmak bütün insanlığı kurtarmış gibi olur şeklinde bir sözü vardı. Gerçekten de bu sözünün devamını getiriyor. Kendisinden Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Allahu Ekber.
Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. آمين يا مجيب دعوات. الحمد لله.